Taslak olarak kaydettiğiniz faturalar bu ekranda listelenmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken kısım, taslak olarak kaydedilen faturalar alıcısına iletilmemiş ve resmiyet kazanmamıştır. Taslak bir faturayı alıcısına ileterek resmiyet kazandırmak için faturayı buradaki liste ekranından seçip işlemler menüsündeki gönder butonuna tıklamanız gerekmektedir. Böylelikle faturanız artık taslaklar ekranında değil, giden kutusu ekranında listelenecek ve resmiyet kazanmış olacaktır. Medula PDF yükleme işlemi için fatura yükle drop-down'undaki Medula PDF butonuna tıklamanız gerekmektedir. Açılan bu ekran üzerinde hangi önekin kullanılacağı seçildiğinde sıradaki fatura numarası bilgisi gösterilmektedir. Bu fatura numarası ile Medula uygulamasından döküm listesi alındıktan sonra PDF dosyayı yükleme alanında seçerek kaydet butonuna tıklamanız gerekmektedir. PDF üzerindeki bilgiler sistem tarafından otomatik olarak okunur ve taslak olarak kaydedilir. Bilgilerin doğruluğundan emin olduktan sonra fatura gönderme işlemi yapılır. Fatura oluşturmak istediğiniz döküm listesinin grubu geçici koruma kapsamındakiler değil ise fatura alıcısı olarak SGK otomatik olarak seçilir ve adres bilgileri dolu olarak getirilir. Fakat fatura oluşturmak istediğiniz döküm listesinin grubu geçici koruma kapsamındakiler ise fatura alıcısı olarak eczanenin bulunduğu ilin göç idaresi seçilir. İlk yüklemede adres bilgilerini girerek adresi kaydet butonunu aktif olarak seçerseniz bir sonraki yüklemenizde tekrar adres girmenize gerek kalmayacaktır. Taslaklar ekranları ile ilgili son olarak medikal malzemelerin satışına ilişkin PDF'ler ile fatura oluşturma ve iade faturalarının XML, PDF veya Excel ile oluşturulması geliştirimi yakın zamanda hizmetinize sunulacak olup kullanım şekilleri Medula PDF yükleme ile aynı olacaktır.